Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Emanet'in başrol oyuncusu Halil İbrahim'in ablasından yepyeni haberler getirdik. Sevilen oyuncumuzun ablasının düğün töreni gerçekleştirildi ve ilk görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Halil İbrahim'in ablasının fotoğrafı şimdi yayınlandı arkadaşlar. Tabii ki ben de görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de Emanet dizisi ile ilgili ve başrol oyuncularımızla ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.